Bir dizinin negatif ve pozitif terimleri. Gençler, genel terimi A N olan bir dizinin negatif ve pozitif terimleri işaret tablosu yapılarak bulunabilir. Örneğin A N eşittir. Burada biraz büyütelim kalemimizi. A N eşittir n eksi dokuz bölü dört n eksi üç verilmiş. Bakın burada n eksi dokuzdan bir dokuz gelecek. N dört n eksi üçten de bir üç bölü dört gelecek. Normal tabloyu nasıl yapardık? Normal tablo gibi yapabilirsiniz. Artı eksi arttan. Bana ne diyor? Negatif terimleri soruyor. Yani şurası çözüm kümesi olacak gençler. Bu durumda üç bölü dört ile dokuz arasındaki sayılar. Tabi üç bölü dörtten büyük olan ne olacaktır? E, dört bölü dört yani bir olacak. A bir, A iki, A üç nokta nokta A sekize kadar negatif e, olarak elimize gelir gençler. Peki bir uygulama daha yapalım. A N eşittir arkadaşlar n artı kırk bölü n. Dizisinin, dizisinin kaç terimi yirmi birden büyüktür? Şimdi arkadaşlar burada renkli kalem alıyorum yine elime. Kaç terimi yirmi birden büyüktür dediğine göre ben o zaman A N büyüktür yirmi bir olacak ya da n artı kırk bölü n büyüktür yirmi bir olacak. Burada normalde eşitsizlik sistemlerine benzer de yapabilirsiniz ya da artık e, diziler gibi n bölü n artı kırk bölü n olarak da yazdığımız zaman daha kısa olur ve süre kazanırız. yirmi bir olacaktır. Burada n bölü n birdir. Diğer tarafa atın ise kırk bölü n büyüktür gençler yirmi olacaktır. Burada kırk ile yirmi sadeleştirirsek iki bölü n büyüktür bir olacaktır. Şimdi bakıyorum şimdi burada n bir kere bir olabilir. Çünkü birden başlayacağız. Hatırlayın dizinin tanımından. bir, iki, üç, dört diye gidecek. iki olmaz. Neden olmaz? Çünkü iki bölü iki bir olur. bir eşitlik söz konusu olacağı için burada bozulur. Bir tane de n eşittir bir vardır. Yani sadece ve sadece A bir büyüktür yirmi birdir sevgili gençler. Buna göre A N dizisinin kaç terimi pozitiftir? Arkadaşlar hatırlarsanız kazanımlarımda anlattım. üç n eksi yedi bölü on üç eksi iki n'in ne olmasını istiyoruz biz? Büyüktür sıfır. Çünkü pozitiftir diyor. Tablo yapalım. Tablo yapalım gençler burada hemen. Yani üç n eksi yedi eşittir sıfırdan bir n eşittir yedi bölü üç buradan gelecek. Yine aynı mantıkta üç n eksi iki n eşittir sıfırdan n eşittir on üç bölü iki de buradan gelecek arkadaşlar. Tablomuzu yapıyorum şimdi. N on üç bölü yedi bölü üç burada. on üç bölü iki daha büyük burada. Yani bir burada sıfır desek, bir de burada sıfır desek. Bunlar eşit olamayacak ama biz yine de yazalım. Ne yapıyorum? Eksi artı bakın. on üç eksi iki önündeki eksi olduğu için eksi artı eksi. Demek ki çözüm kümemiz burası. Siyah kalem aldık. Demek ki n'imiz yedi bölü üçten büyük olacak. N o da büyük on üç bölü ikiden. Hangi değerler vardır bir kere? dokuz bölü üç. Yani üç vardır. N eşittir. üç vardır. dört vardır. beş vardır. altı vardır gençler. yedi olmaz. yedi kere iki on dört yapar. Yani aslında şu anlam ifade ediyor. A üç, A dört, A beş ve A altı pozitiftir sevgili gençler. Buna göre A N dizisinin kaç terimi on birden büyüktür diyor arkadaşlar. Yine aynı mantıkta şu şekilde A N'imiz ne olmasını gerekiyormuş? A N büyüktür on bir. Yazalım. N artı elli bir bölü N artı bir büyüktür on bir olacak. on biri bakın yine aynı mantıkta yürüyorum gençler. N artı elli biri N artı bire böldüğünüz zaman bir artı polinom bölmesinden N artı bir aşağıda. Burada elli kalıyor. Büyüktür on bir. Bir öbür tarafa sallıyorum. elli bölü N artı bir büyüktür on bir, on. on ile elli sadeleşir. elli bölü N artı bir. Artık elli olmaz tabi orası. beş bölü N artı bir. Çünkü elli ile onu sadeleştirdik. Büyüktür bir olacaktır gençler. Burada bakıyorum şimdi. N artı bire neler koyarsam olur. N'e bir kere bir koyarsanız beş bölü iki birden büyük. N'e iki koyarsanız beş bölü üç. N'e üç koyun oluyor. Ama N'e dört koyduğunuz zaman bakın N'e dört koyduğunuz zaman beş bölü beş bir eşit olacak. Bu gitti. Bir cırtladı. Demek ki kaç tane vardır? A bir vardır. A iki ve A üç olmak üzere üç terim on birden büyüktür gençler. Dizisinin kaç terimi negatiftir diyor arkadaşlar. Demek ki n kare eksi on iki n artı yirmi küçüktür sıfır olacak. Bunu renklendiriyorum yine. O zaman n'e n eksi ikiye eksi on. Yani n eksi iki çarpı n eksi on küçüktür sıfır olacaktır. Buradan bir n gele, iki gelecek. Buradan da bir n eşittir on gelecek. Yine hemen tablomuzu yapalım arkadaşlar. Tablo ikiye on. Burada bir tane kök var. Burada bir tane kök var. Bakıyorum artı ile başladım. Artı, eksi, artı. Küçük olan kısmı isteniyor. Yani burası çözüm kümesi burası. O zaman artık yazıyoruz. Demek ki n'imiz iki ile on arasında. A üç vardır. A dört, A beş, nokta nokta nokta. A dokuza kadar gidecektir gençler. Bu durumda yedi terim negatif olur.
Dizisinin kaç terimi negatiftir? Arkadaşlar yine hemen bu ifadeyi yazalım dizimizi. N küp eksi on n kare artı yirmi bir n bölü n kare eksi üç n artı iki ne olacakmış? Küçüktür sıfır çünkü negatif istiyor. Yukarıda n parantezini aldığınız zaman n kare eksi on n artı yirmi bir bölü n kare eksi üç n artı iki küçüktür sıfır olacak. Burada gençler çarpanları ayırdığınız zaman n çarpı n eksi üç çarpı n eksi yedi bölü n eksi bir çarpı n eksi iki küçüktür sıfır olacak. Kökleri bulalım, tek tek yazalım şuraya. Bir kere bir n sıfır gelecek. Bir n bir gelecek. N iki var. N eşittir üç var. Bir tane de yedi var. Tablomuza bunları yerleştirelim. sıfır var, bir var, iki var, üç var, bir de yedi var. Yani burada bir kök var, burada bir kök var. Tabi bunlara eşit olamıyoruz gençler. Çünkü eşitlik yok. Kırmızı kalem aldım. En dıştan artı ile başlıyorum. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Bir kere şöyle yaptığımız zaman bakın eksi olanlar lazım bana, küçük sıfır diyor ya. Bir tanesi çözüm burası. Bir tane çözüm de burası. Aslında burada çözüm ama en negatif olamayacağı için hiç almaya gerek yok. Yani şurası çözüm kümesi fakat buraya almaya gerek yok. Şöyle bir çarpı koyalım buraya. Renkli kalem aldım. bir ile iki arasında tam sayı var mı? Yok. O zaman üç ile yedi arasında n'imiz üç ile n yedi arasında olabilir gençler. Bu durumda A dört vardır negatif olan, A beş ve A altı negatiftir. Yani üç tane terim negatiftir sevgili gençler.